Kıran haccı yapan kimsenin işlediği yasağın ceza miktarı değişiyor mu? Kıran haccına niyet eden kimse iki ihramı beraberce taşımaktadır. Hem umre ihramını hem de hac ihramını taşımaktadır. Bu yüzden kıran haccı yapan kimsenin işlemiş olduğu cezalar yerine göre katlanmaktadır. Kıran haccı yapan ihramlının işlemiş olduğu suçları iki kapsamda değerlendirebiliriz. İhramdan kaynaklı olan suçlar ve ihramdan kaynaklı olmayan suçlar. İhramdan kaynaklı olan suçlar, örneğin tırnak kesimi, koku sürme, tıraş olma, gündelik mutat elbise giyme gibi bir suç işlendiyse, bu suçun işlenmiş olduğu yerde bir sadaka gerekiyorsa kıran haccında iki sadaka, eğer bir kurban gerekiyorsa iki kurbana iki kurban gerekecektir. Zira kıran haccı yapan kimse hem umre hem de hac ihramlarını taşıdığından dolayı herhangi bir suç ihlal edildiğinde umreye karşı da hacca karşı da bu ihlal gerçekleşmektedir. İhramdan kaynaklı olmayan suçlar yapıldıysa bu durumda ceza değişmeyecektir. Örneğin tavafın taharetsiz yapılması, taşlamanın terk edilmesi, Müzdelife vakfesinin yapılmaması ve benzeri herhangi bir suç işlendiyse bu durumda ceza ikiye katlanmaz, aynı ceza ödenecektir.